Ramadan تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
Şek gününde oruç tutmanın hükmü. Bugün Ramazan'ın başı mı değil mi? Hilal göründü mü görünmedi mi diye şüphe içinde olan kimse o günde, yani şek gününde, Şaban'ın otuzuncu gününde oruç tutmasının hükmü nedir? Cumhur ulemanın yanında şek gününde, yani Şaban'ın otuzuncu gününde kişinin oruç tutması haramdır. İster otuzuncu günün gecesinde hava açık olsun veya kapalı olsun fark etmez. Hanbeli alimleri cumhura muhalefet etmiş ve demişlerdir ki Şaban'ın otuzuncu günün gecesinde hava kapalı olursa tuttuğu orucu sahih olur demişlerdir. Cumhurun bu konudaki delilleri. Ammar İbn Yasir'den rivayet olunduğuna göre o şöyle demiştir. Her kim Ramazan'ın girdiğinden şüphe eder ve o şüphe gününde oruç tutarsa Ebu'l-Kasım'a asi olmuştur demiştir. Eğer bir kişi perşembe ve pazartesi günlerinde daima oruç tutuyorsa bu tuttuğu oruç şek gününe denk gelirse orucu sahihtir. Alimlerimizin çoğunun görüşü budur. Delilleri Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan'da bir veya iki gün önce oruç tutmayın. Ancak kişinin devam eden bir orucu varsa başka. Kişinin oruç borcu var ve bugün de tutmak isterse, cumhur ulemaya göre bugün de oruç tutması sahihtir demişlerdir. Allah en iyisini bilir.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.